Çok istediğim ama bir türlü cesaret edemediğim, benden de çok istenen bir şeydi YouTube. Bugün tavuklara bakarken öyle bir esti. Eda artık dedim ki bunu yapmalısın. Çünkü sorularınıza cevap vermekte zorlanıyorum artık. İnstagram mesajları yoğunlaşmaya başladıkça bütün mesajlarınızı göremiyorum. O yüzden şimdi videonun sonuna doğru çektim ya. Tavuklara bakarken aklıma geldi ya. Orada ben çekmeye başladım YouTube'a koyacaklarımı. Şimdi çiftliğin dışına doğru yürüyorum. Sanki baştan başlıyormuşuz gibi yapacağız. Tamam mı? Çaktırmayın. Tamam, bozuntuya vermiyoruz. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Artık benim de bir YouTube kanalım var. Evet. Bir video ile başlayayım dedim. Videomuzun konsepti şu olacak. Ben bir gün içinde çiftlikte neler yapıyorum. Bugün gösterebildiğim kadar göstereceğim. Bakalım şimdi çiftliğimiz neredeymiş ve ilk önce onu öğrenelim. Çiftliğimize doğru gidiyorum. Burası bizim çiftliğimiz. Tabelamız var. Belki bilirsiniz, burada Sinan Dede Türbesi var. Balıkesir Burhaniye Kızıklı Köyü burası. Burada Sinan Dede Türbesi var. Sinan Dede'ye giden yol bu tarafta. Burası köyün Çamlığı. Bilenler bilir burayı. Yağlı pehlivan güreşleri burada yapılıyor aynı zamanda. Bizim çiftliğimiz de hemen bu Çamlığın sol tarafında kalıyor. Böyle bir girişi var. Şimdi bakalım beraber çiftliğimize gireceğiz. Yine söyleyeyim, Balıkesir Burhaniye Kızıklı'da bu çiftlik. Bu bölümde de böyle küçük bir evimiz var. Bildiğiniz köy evi. Mutfak vesaire ihtiyacımızı buradan karşılıyoruz. Üçüncü bölümde de asıl bizim seramızın ve hayvanlarımızın olduğu bölüm var. Böyle bir bahçemiz var. Buradan bu sezon belki takip etmişsinizdir. İşte gelip istediğinizi toplayabilirsiniz. Aynı zamanda ben buradan biraz tohum da aldım. Aynı zamanda yiyeceğim içeceğim de bu bölümde ekili. Şimdi seranın olduğu bölüme geldik. Burada seram var. Çalışma masam. Yani burası benim ofisim. Öyle söyleyeyim. Bizi bir bistro karşılıyor. Gördüğünüz gibi Farmer Life Bistro. Burada güzel kahvelerinizi içebiliyorsunuz. Yavaştan seranın içini gezdireceğim. Seram normalde 5 gün öncesine kadar boştu. 5 gün içinde sağ olsunlar emekçi ablalarımız da yardıma geldi. Kışlık tohumlarımızı fide haline getirmek için ektik. Hatta terelerimiz çıktı bile. Kış sezonunda hangi fideler olacak diyorsunuz? Brokoli, karnabahar, işte marul, karnabaharın çeşitleri piramit karnabahar vesaire olacak. Yeşil soğanımız var. Çiçek çeşitlerimiz var yine çok yıllık. Ceneviz fesleğeni var. Bu yine sonbaharlık. Enginarımız bol bol olacak. Kale lahanamız var. Hercai menekşe, tassoyu, pakçoyu, Buraya gelelim. Pancarlarımız var, pazılarımız var, mor soğanımız var. Frank maydanozumuz var. Yeşilliklerimiz bol bu sene. Şebboyumuz var. Mor karnabaharımız var. Bildiğiniz ben video çekerken arı soktu. Ama artık alıştım çünkü şu demire yuva yapmışlar, şuradaki demirlere. Resmen benden besleniyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Çıktıktan sonra bizi böyle bir kısım karşılıyor. Bu paletlerle şimdi bu yerde duranlar, çünkü bunlar çok seranın sıcağına dayanamıyor. Bu çelikleri yeni aldım. Itır çeliği var. Greyfurt kokulu nanemiz var. Onlara şu paletlerden şuraya gölgeye yer yapmayı düşünüyorum. Böyle bir çardağımız var bizim. Şurada hamam var. Masam var. Bu da çalışma masamız. Salıncaklarım da var ama şimdi çalışma alanı yaratmak için onları bağladık. Şimdi burada böyle bir yine dinlenme alanı olarak kullandığım, videoda da bahsettiğim gibi. Anam oturamadım. Böyle bir hamakım var. Hamakıma yatıyorum bazen çok yorulursam. Şöyle biraz dinlendikten, kahvemi içtikten sonra işlerime bakmaya devam ediyorum. Şimdi YouTube'a nereden girme kararı aldım? Onu da şöyle biraz sallandırayım kendimi, bir durun. Evet. Burası aynı zamanda çam ağaçlarının altında olduğu için serinlik de sağlıyor bana. Seranın içi malum çok sıcak. Nerede kaldığımızı unuttum. Neyse, YouTube'a nasıl başladım? Bugün başladım <laughs> YouTube'a. Sürekli DM'den mesaj geliyor bana. Çiftliğiniz nerede? Nasıl bir çiftlik? İşte gün içinde ne yaptığını paylaşır mısın diye. Artık zamanı geldi diye düşündüm. Bir cesaret dediğim gibi başladım. Bakalım nasıl olacak. Ben bu arada sadece hani beni merak eden izlesin. Bu YouTube'a çok büyük gireceğim gibi bir amacım yok. Böyle işte eğlence olsun. Şu anda fidelerimin büyümesini beklerken sizle paylaşayım istedim. Şimdi biraz nane çeşitlerinden ve ıtır çeşitlerinden çelik çoğaltma yaptım. Ama sıcaklıklar dolayısıyla bunlar seranın içinde nasıl diyeyim köklenmiyorlar. O yüzden onlara sera dışında şöyle bir alan yaptım. Şimdi bir palet daha alacağım. Bir yanına atacağım. Birkaç viyol daha var. Onları da dizeceğiz beraber.
Fidelerimiz büyüme aşamasında dedim ya size. Bizim bu şekilde özel tasarım paketlerimiz var. Bunlar fide paketleri. Biz bu fideleri kargolarken, yani şimdi kargoda sıkıntı olmasın, kurumasın, etmesin diye bu paketleri kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi toprak için hazneler var bu paketlerde. Altılı paketler. Bu şekilde korunaklı ve kurumadan, kırılmadan, bozulmadan fideler size ulaşıyor. Aklınızda bulunsun yani, kargo imkanımız da var. Çalışma alanımı düzenledim, toparladım. Bir de bir bahçemiz daha var. Şu bahçeyi göstermiştim ya. Bir de şöyle kendi yaptığım güzel küçük bir bahçe var. Bu bahçe daha iyi oldu diğer taraftan. Çünkü diğer tarafı çok ayrı kotu sardı. Bakın burası daha iyi durumda. Burada atalık çeşitler yetişiyor. Yani tohumlar alıyoruz buradan. Burada da kendim evimin ihtiyacını karşılamak için aynı zamanda gelip toplayabildiğiniz işte salatalık, domates, köy biberi, kıl biber şeklinde ürünlerimiz var. İleride de altın çileklerimiz büyüyor. Ben onları özellikle sabırsızlıkla bekliyorum. Altın çileğin lezzetini bilenler bilir. Ya efsane yani, böyle bir şey yok. Bakalım onların da çıkmasına çok az kaldı. Bu arada kış sezonunda da fidesi olacak elimizde. Altın çilek çok yıllık. Yani ekip bahçenizde tutabilirsiniz. Çok da verimli oluyor. Geldi biraz çelik çoğaltma yapmaya. Naneler yarım kalmıştı. Onlardan devam edeceğim. Çikolata kokulu naneler var bugün çoğaltacağımız. Onları da beraber çoğaltmaya başlayacağız şimdi. Bir viyol, bir makas ve nanelerimizi aldık. Size kokusunu nasıl tarif edebilirim biliyor musunuz? Hiç naneli çikolata yediniz mi? Resmen öyle kokuyor. Böyle hafif bir kakao kokusuyla karışık nane kokusu var. Çok güzel. Ben çok çok seviyorum ve bunun yaprakları böyle iri iri oluyor. Öncelikle şu viyolü bir kenara alıyoruz. Daha sonra nanemizi aldık. Gerçi nane çoğaltmayı çoğunluğunuz bilirsiniz ama ben yine de göstereceğim. Şöyle ben dipten kesiyorum zaten çünkü alttan yine patlıyor nane. Şöyle bir dal aldık elimize. Şimdi bu gözcükler var ya gördüğünüz şunlar. Buralardan hemen o gözcüğün aşağısından kesiyorum. Daha sonra buradaki yaprağı alıyorum. Ve bu şekilde nanem çoğalmaya hazır oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle gözcükler var. Buralardan şöyle viyolün içine ya da ekeceğiniz toprağa Şöyle batırdığınız zaman, sulama yaptığınızda nane zaten arsızdır. Bu şekilde çoğalır. İşte bu kadar basit. Şimdi tabii benim işim uzun. Tabii çok çabuk çimlenmesi için, çabuk köklenmesi için söyleyeceğim bir şey varsa şu, ben kestim ya biraz önce makasla. Bu şekilde şunu da göstereyim, onu da. Şimdi kestik. Bu alt yapraklarını alacağız ya köklenmesi için. Bu şekilde sıyırma yaparak, böyle sıyırarak almıyoruz yaprağı. Çünkü bu sefer burası zedelendiği için köklenme gecikebilir. Şimdi çikolata kokulu nanelerimizin çelik alma olayı hazır. Üzerine de şöyle ismini yazdım karıştırmamak için. Can suyunu verdim. Şimdi onu böyle gölge bir yere alacağım. Seranın içine koymayacağım. Dediğim gibi sıcaktan bayılı bayılı veriyorlar çünkü tutmuyorlar, köklenmiyorlar. Bakalım inşallah büyüyecekler. 15 gün sonra satışa hazır olacaklar. Çoğalttım. Mesela onlar iyi durumda gibi gözüküyor şu an için. Bir zayiat gözükmüyor. Bizim düzenimiz şu şekilde. Biz sabah gün doğmadan çiftliğe geliyoruz. Biraz sulama yapıyoruz. İşte bugün gördüğünüz işleri, hayvanlara vesaire baktıktan sonra biraz serada işler varsa onları hallediyorum. İşte çelik almadır bugün yaptığım gibi. Daha sonra akşam üzeri 6 gibi geliyoruz. Tekrar seranın sulanması gerekiyor. Hayvanlara akşam için tekrar bakılıyor. Ondan sonra işimiz bitiyor. Şimdi tavuklarımızın yanına geldik. Onların yemlerini, sularını vereceğim. Daha sonra yumurtalarını da toplayıp buradan çıkacağım. Burada başka bir işim kalmıyor. Bu arada sabah saatleri yumurtlamıyor tavuklar. Artık hava sıcaklığından muhtemelen akşam üzerine doğru yumurtluyorlar. Şu anda da yumurtlama aşamasındalar. Birçoğu yerine yatıyor yumurtlamak için. Şimdi size onları da göstereyim. Tavuklarımız şu an dolduruyorlar kasaların içine. Fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Şu anda bu durumdayız yani. Akşam üzeri 6-7 gibi toplarım yumurtaları. Tavukları dolayısıyla su ihtiyaçları arttı tavukların. O yüzden hemen bitiriyorlar sularını. Hemen içmeye başladılar, susamışlar. Kıyamam size. Tavuksu, çok mu susadın? İç bakalım hadi. Aferin keleş. Aferin keleş. Daha yumurtlamayan bir tavuk muhtemelen. Çünkü bak ibibik gelişmemiş. Buna ibibik mi deniyor bilmiyorum ama. Mesela buradan yumurtlamaya başlayan bir tavuk gösterebilirim. Mesela şunlar daha gelişmiş gördüğünüz gibi. Bunlar artık yumurtlayan tavuk muhtemelen. Tavuklara şimdi buğday ve yeşillik verdik. Onun dışında sebze artıkları, bayat ekmekler. Yani ben her şeyle besliyorum tavukları. Tavuk ne kadar çeşitli beslenirse yumurta kalitesi o kadar iyi oluyor. O gördüğünüz fabrikasyon yumurtalar sadece yumurta yemiyle beslenen hayvanlar. Yani tavuk yemiyle beslenen hayvanlar. Tabii ki bunlarla bir olmuyor yumurtası da.
Evet, şimdi burada böyle bir evimiz var. Depo gibi, işte ev gibi. İçerisi bildiğiniz düzülü ev. Mutfağı falan var. Orayı da kullanabiliyoruz. Mamaları da oraya koyuyorum. Çünkü başka hayvanlar gelip savurmasınlar falan diye. Şimdi buraya içeri girip köpeklerimize mamalarını vereceğiz. Daha sonra sularına bakacağız. Ondan sonra köpeklerimizin işi tamam oluyor. Belki serinlemeleri için de biraz yıkarım bugün. Çünkü hava sıcaklıkları yüksek yine. Hayvanlar da sıcaklıyorlar. Onun için biraz yıkayınca, su tutunca onlara rahatlıyorlar. Bakalım şimdi beraber mamalarını verelim köpeklerin. Şimdi bu işlem tamam. Gidelim bakalım Barut'la Ejder acıkmış mı? Evet, acıkmışız. Başladık kahvaltı etmeye. Şimdi bir de soğuk su koyacağım ona. Daha sonra köpek değişimi olacak. Çünkü sırayla salıyoruz onları. İkisini birden salınca diğer köpeklerin ve insanların <laughs> güvenliği açısından biraz bir şey yapmazlar ama yani koruma içgüdüleri var biliyorsunuz bu tür cinslerin. O yüzden havlıyorlar, insanları korkutuyorlar gelene geçene falan. O yüzden onu istemediğimiz için sadece birini salıyoruz dönüşümlü olarak. Sıra sende. Sisi sabah doyurmuştum, o yüzden Sisi'nin mama yemesine gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi hiç yaklaşmıyor. Normalde aç olsa peşimi asla bırakmaz. Serinledin mi? He? Aferin sana. Bu sıra Anka'mızda. Anka 1,5 neredeyse 2 yaşına girecek bir Arap atı. Henüz herhangi bir eğitimi yok. Ama inşallah onu da eğiteceğiz daha erken diye düşünüyoruz. Yavaş yavaş başlanması gerekiyor ama artık yani. Şimdi ona da mamasını vereceğiz. Bakacağız suluklarına, iyi mi, iyi durumda mı? Sonra da seraya geçeriz. Anka acıktın mı? Sisi de yıkasam çok iyi olur ama Sisi çok suyu sevmiyor diğerleri gibi. Neden gelmiyorsun bugün bana? Bir kocaman yeriniz varsa asla işiniz bitmiyor. Bu tür yerlerde biliyorsunuz otu bitse dağınıklığı bitmez, dağınıklığı bitse hayvanı bitmez. Yani gerçekten çok zor ama meraklısına diyeyim yani. Ama kesinlikle dışarıdan gördüğünüz gibi değil. Şimdi tavuklara Allah'ım. Şimdi tavuklara buğdaylarını verdik. Ben çeşitli beslenmelerini istediğim için sebze artıkları getirmiştim. Onlardan vereceğiz. Ama biraz buğdaylarını yemelerini bekliyorum. Çünkü daha sonra vereceğim onları. Şimdi yeşillik toplayasıya kadar buğdaylarını yerler. Biz de biraz yeşillik toplayacağız. Karışık işte semizotu var, başka otlar var. Onlardan tavuklarımıza vereceğiz. Çünkü dediğim gibi ne kadar çeşitli beslenirlerse yumurta kalitesi de o kadar iyi oluyor. Yeşillikleri getirdim. Hemen zaten başıma toplanmaya başladılar gördüğünüz gibi. Yani tavuk yeşilliksiz olmaz. Bu net. Burada tohum toprak falan ayıklıyorum ya. Bakın bahçenin içinde otların arasında böyle pembe pazı, <laughs> turuncu pazı falan çıkmış. Şimdi bunları da koparıp atarım. Biraz da kendim ayırırım evde. Omlete güzel oluyor. Normalde atlarımız için ahır bu arada. Anka'nın orada kalmasının sebebi şu an eğitim almadığı için daha geniş bir yerde durması gerekiyor. Yani daha rahat eder diye düşündük. Normalde eğitim alan at bu şekilde küçük bir yerde kalması gerekiyor. Ahırın belirli boyutlarda olması gerekiyor erkek atlar için özellikle. Bu tavuklarımın esas sevdiği kısım bu kısım. Bizim evin artıkları, komşuların artıkları böyle biriktirip veriyorum onlara. Şimdi burada bir kavunumuz var. Hadi bakalım. Koşun. Şimdi de benim en sevdiğim kısma geldik. Yumurta toplama zamanı. Yerimiz var burada. Bayağı birikmiş. Lastiğin içini çok seviyorlar. Bir de burası serin geliyor onlara. Alabilir miyim yumurtalarınızı? Hadi alıyorum. Burada civcivimiz var bir tane. Naz, ne yapıyorsun? Annesine bakın. Simsiyah, o sapsarı. Tavuğumuzun altında hemen sıcacık yumurtalarımızı alıyoruz. Değil mi kız? Şurada da var. Heh, sen işine bak hadi. Rahatsız etmiyorum ben seni. Özellikle bu arkamda görmüş olduğunuz saman yığınına yumurtlamaya bayılıyorlar. O kadar ki hani artık bu samanlar onların şeyi oldu. Ben o kadar folluk yapmıştım onlara aslında ama kasalardan. Yani burası tabii daha bol, daha geniş geliyor onlara herhalde. Şimdi oradan toplayacağız. Bu samanlar da ziyan oldu bu arada. Bunu başka artık hayvana, ata mata hiçbir şeye veremiyoruz. Onların evi oldu burası. Mesela bir tane yaparlar. Muhtemelen sadece birisi yapıyor onu.
Burada şimdi gideceğimiz yerlerde göreceksiniz. Bak her yer yumurta. Bak. Birisi orada. Gördüğünüz gibi <laughs> doldurmuşlar. Aferin kız, işe yaradı tehditlerim size. Söndürdüm ateşi, hadi iyisin yine. Odun ateşini yakacaktım yoksa. İşte. Boşuna dememişler dayaktan çıkma diye. Baksanıza. Aferin kız. Var. Oo. Her yer, her yer. Bakın şurada da var. Şurada dolu. Rahatsız etmeden alabilir miyim? Ecuk şurada da var. Dur. Dur bebişim dur ya. Muhtemelen bir sürü vardır ama burada da rahatsız etmek istemiyorum. Şu an akşam üzeri toplarım onları da. Şimdi gözükenleri alayım. Kız arkanda çok birikmiş. Onları alıvereyim mi ben? Hadi alıvereyim. Affedersiniz. Tavuğun popişinden yumurta almak herhalde bu oluyor.